Ünlü Alman teknik direktör Joachim Löw Fenerbahçe'ye yeşil ışık yaktı. Sarı lacivertli kulübe şartlarının kabul edilmesi durumunda gelecek sezon için evet cevabını vereceğini iletti.
Fenerbahçe Dünya Şampiyonu teknik direktörle anlaşmaya çok yakın. Sarı lacivertliler uzun süredir görüşmeler yaptığı Alman teknik direktör Joachim Löw'le gelecek sezon için anlaşmaya vardı. Ayrıntılara Haber Global ulaştı. Alman teknik adam Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a şartlarını bildirdi. Yapmak istediği projelerden ekibe dahil alacakları ücrete, transfer bütçesinden oyuncu grubuyla ilgili taleplerine kadar birçok konuyu Başkan Ali Koç'a anlattı. Löw, isteklerinin kabul edilmesi halinde Fenerbahçe'nin başına geçmeyi kabul etti. Anlaşma konusunda son kararı ise Başkan Ali Koç verecek. Löw'ün Fenerbahçe'den isteklerinin büyük oranda kabul edilmesi bekleniyor. Böylece Ali Koç, gelecek sezon takımı ünlü teknik adama teslim edecek. Deneyimli teknik adam bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonunda da Fenerbahçe'yi çalıştırmış, Sarı lacivertliler sezon sonunda Süper Lig'i üçüncü sırada bitirmişti. iki bin iki bin bir sezonunda Türkiye'ye dönen Löw, Adanaspor'un başına geçmiş, Adanaspor Lig sonuncusu olarak küme düşmüştü. Alman teknik direktör çeşitli tecrübelerin ardından iki bin altı yılında Almanya milli takımının başına geçmiş, Panzerleri iki bin on dört yılında dünya şampiyonu yapmıştı.